HÜDA PAR olarak bu hafta bin bir zahmetlerle üretim yapan çiftçi kardeşlerimizin ürettiği ürünü Toprak Mahsuller Ofisi'ne teslim etmesi sürecinde yaşadığı randevu krizini gündeme taşıyacağız ve buna yönelik bazı çözüm önerilerini paylaşacağız.
Aa, bu buğday dünyanın hiçbir yerinde yok. Maalesef satamıyoruz. Hepsi çiftçinin elinde kalmış. Çiftçi can haliyle mecburen bedava yedi bin beş yüze buğday satıyor çiftçi. Çiftçi biterse Türkiye bitiyor. Maalesef çiftçiye randevu yoktur. Her gün randevu sistemine gidiyoruz, randevu alamıyoruz. Yazıktır, günahtır. Bu çiftçilerin suçu nedir?
Rezil olmuş çiftçi. Gübre alamıyor, mazot alamıyor. Bizim Rusya'da alacağımız buğdayı kendi çiftçimizden alak. Niye Rusya'ya yararlıyoruz? Şu an e, çiftçiler ofisten randevu alamıyor. Çiftçi çok mağdur. Bu durum böyle olsa çiftçi herkes toprağını satar.
Dünyanın en güzel buğdaları, dünyanın en güzel mercimekleri burada yetişmektedir. Çiftçilerimiz gübre almış, mazot almış. Geçen sene mazot on dört on beş liraydı. Şu anda mazotun litre fiyatı otuz beş liraydır. Böyle giderse kimse ekimini yapamaz hale gelecektir.
Çiftçi randevu alamıyor. Çiftçi şu anda perişandır. Tarım Bakanlığı'na buna kısa bir zamanda bir çözüm bulsan çiftçi şu anda çok mağdurdur. Malları elinden kalmıştır. Satamıyor.
Randevu sistemine giriyoruz T M O'dan. Hangisine giriyorsak bu randevu sistemini biz alamıyoruz. Ama bazıları istediği gibi gidip malını ofise verebiliyor. Adamı olan kişi gidip direktmen malını verebiliyor. Bunda bir sorun var. Bu sorunu da çözmelerini istiyoruz.
Evet, bu yıl çiftçiler için bereketli bir yıldı. Verim oldukça yüksek. Fakat piyasada oluşan ürün fiyatı düşük kalınca, hükümetin açıkladığı fiyat da piyasanın biraz üzerinde olunca bütün herkes Toprak Mahsuller Ofisi'ne yönelmek zorunda kaldı. Fakat Toprak Mahsuller Ofisi adım atmakta biraz gecikti. Kendi depolama alanı yetersiz olunca dışarıdan başka depolar kiralama yoluna gitti. Fakat bu süreç geç işleyince ve geç davranınca borcu olanlar randevu alamadığı zaman piyasaya ucuz fiyata satmak zorunda kaldı ki ödemesi gereken borçlarını zamanında ödeyebilsin diye. Ve bu süreçte en çok mağdur olan çiftçi Güneydoğu çiftçisi oldu. Neden? Çünkü Güneydoğu'da hasat erken zamanda yapılıyor batıya göre. Dolayısıyla Toprak Mahsuller Ofisi de bu alımlara geç başladığı için ve depolama alanları ona göre hazırlıklı olmadığı için en çok mağdur olan Güneydoğu çiftçisi oldu. Tüm bu mağduriyetlere karşın bizim bazı çözüm önerilerimiz var. Birincisi, Toprak Mahsuller Ofisi açmış olduğu randevu sistemini açıp kapatmak yerine sürekli yedi yirmi dört saat boyunca açık tutsun. Çiftçi iki ay sonra mı, üç ay sonra mı hangi tarihte ürünü ofise teslim edeceğini önceden bilsin ki ona göre belki de gidip dışarıdan bir borç bulacaktır. O zaman nasıl olsa para alacağı tarih bellidir diye çok rahat hareket edecek. Ama şu an randevu alamadığı zaman çiftçi de çıkmaza giriyor ve piyasaya gidip ürünü ucuza satmak zorunda kalır çünkü ödemesi gereken borçları var. O yüzden randevu sistemi yedi yirmi dört saat esasına göre açık tutulmalı. İkinci çözüm önerisi olarak çiftçi Toprak Mahsuller Ofisi'ne ürünü teslim ettikten bir ay sonra parasını alabiliyor. Biz de diyoruz ki çiftçi ürünü teslim ettikten sonra Acil ödemesi gereken borçlara karşılık olarak devlet üçte bir oranında parasını hemen ödesin, geri kalan üçte ikisini ay sonunda ödesin. Ya da çiftçi ürünü teslim ettikten sonra paranın yarısını on beşinci günde ödesinler, geri kalan yarısını ise otuzuncu günde ödesinler. Bu aynı zamanda piyasadaki fiyatı da biraz daha dengeli hale getirir. Üçüncü çözüm önerisi olarak da Toprak Mahsuller Ofisi'nin şu anki insan kaynakları bu alıma karşı yetersiz kalıyor. Bakanlık bünyesindeki diğer kurumlardan personel takviyesi çok rahat yapılabilir ya da farklı bakanlıklardan da personel takviyesi bu tarafa doğru kaydırılırsa o zaman yedi yirmi dört esasına göre ofis çalışır ve daha hızlı alım gerçekleştirir. Şunu unutmayalım. Çiftçiyi korumazsak, çiftçi çökerse ülke çöker.